Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda web üzerinden nasıl Binance borsasına kayıt oluruz, nasıl alım satım yaparız, nasıl para aktarırız, çekeriz. Kısacası Binance'ın temel özelliklerini, temel kullanım alanlarını göstereceğiz bu videoda. Bildiğiniz üzere Binance en büyük kripto borsalarından biri. O açıdan eğer siz de kripto paralara yatırım yapmak istiyorsanız Binance hesabınızın olması gerekiyor. Diğer borsa hesapları da var ama şu an Binance'da büyük coinler, daha çok hacimli coinler ve daha popüler coinler listeleniyor. Videonun açıklama kısmında belirttiğimiz referans linkinden girip kayıt olabilirsiniz. Şu an bu referans linkinden ben kayıt olacağım. Eğer bu linkten kayıt olursanız %5 komisyon indirimi kazanıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yaptığınız alım satım işlemlerinde normalde Binance kendine bir komisyon keser. Ama bu komisyondan %5 indirimli faydalanabileceksiniz bu ref linkini kullanarak. Buradan arkadaşlar e-postamızı giriyoruz kayıt olmak için. Daha sonra herhangi bir şifre oluşturuyoruz. Okudum kabul ediyorum diyoruz. Bunu işaretlemenize gerek yok. Ve hesap oluştura basıyoruz arkadaşlar. E-postanıza bir doğrulama kodu gelecek. Bu doğrulama kodunu buraya girmeniz lazım. Şimdi arkadaşlar hesabımız oluşturuldu. Her borsada olduğu gibi burada da kimlik doğrulaması yapmamız gerekiyor. Daha sonra alım satımımız başlıyor. Ben daha önce kimlik doğrulamamı yaptığım için burada sadece teorik olarak anlatacağım. Çünkü benim kimliğim üzerinden açılmış bir hesabım var. Burada arkadaşlar bilgilerinizi gireceksiniz. Kimliğinizi yüklemeniz gerekiyor. Ve yüz doğrulaması için de kameranıza ihtiyaç var. Bunu telefondan veya bilgisayardan yapabilirsiniz. İnceleme süresi 2 gün diyor. Genelde kısa süre içinde KYC'niz, kimlik doğrulamanız onaylanmış olur. Bunu yapmamız zorunlu mu diyecek olursanız arkadaşlar, evet. Kripto borsalarında kimlik doğrulaması yapmanız zorunlu. Alım satım yapabilmeniz için. Türk borsası da olsa, yabancı borsa da olsa bunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Buradan bölgenizi yaşadığınız, yani hangi ülkede yaşıyorsanız onu seçiyorsunuz. TC'niz, ad soyad, doğum tarihinizi giriyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Bu bilgileri girdikten sonra burada kimlik belgenizi yükledikten, yüz doğrulamanızı yaptıktan sonra arkadaşlar hesabınız oluşturulacaktır. Ben daha önce oluşturduğum için arkadaşlar dediğim gibi Onun üstünden göstereceğim. Normal Binance'a geldiğinizde dil İngilizce ise ana sayfadan buradan da Türkçe yapabilirsiniz. Türkçe ayarlayalım. Hesabımı oluşturduktan sonra arkadaşlar böyle şöyle profilimi göstereyim. Kimlik doğrulama kısmına geldiğimizde eğer onaylandıysa KYC'niz burada görebilirsiniz arkadaşlar. Ben de tamamlanmış diyor. Sizde de bu şekilde yazması lazım. Tamamlandıktan sonra işlemlere başlayabilirsiniz. Alım satım işlemlerine. Onun dışında burada size önereceğim yapmanız gereken güvenlik kısmında Google Authenticator'ı etkinleştirmenizi öneriyorum. Bunu telefonunuz üzerine kuruyorsunuz ve size her böyle 20-30 saniyede bir kod veriyor. Bu kodu girmeden borsaya giremiyorsunuz. Borsa hesabınıza erişemiyorsunuz. Bunu etkinleştirirseniz çalınmaların ya da hırsızlığın büyük oranda önüne geçmiş olursunuz. Dediğim gibi bunu da etkinleştirin. Zaten etkinleştire bastıktan sonra sizi yönlendirecektir. Çok yapmanız gereken bir şey yok ayarlarla ilgili. Dediğim gibi KYC'nizi yapın ve Google Authenticator'ınızı etkinleştirin güvenlik amaçlı. Daha sonra arayüzlerden bahsedelim. Dediğim gibi önce dili buradan Türkçe yapın daha kolay olması için. Buradan cüzdan kısmına geldiğinizde cüzdan özetine tıklıyoruz arkadaşlar. Burada tüm varlıklarınızı, tüm sahip olduğunuz paraları, kripto paraları, fonları, her şeyi görebilirsiniz kısaca. Bu fonlama kısmına girmiyorum arkadaşlar. Şimdiye kadar benim de hiç kullanmadığım bir şey. Bunlar daha ileri düzey giriyor. Dediğim gibi çok kullanacağınızı sanmıyorum. Önemli olan bizim için burada genelde kullanacağımız ana hesap kısmı başlangıç seviyesinde kaldıraçlara da girmeden. Bu ana hesapta tüm spot coinlerinizi söylediğim gibi görebilirsiniz. Alım satım yapmak için de arkadaşlar piyasalara geliyoruz buradan. Piyasalar kısmı. Al sata tıkladığınızda buradan da alım satım yapabilirsiniz. Burada kullanmanız gereken spot. Diğer P2P hesabı veya dönüştürme kısmı birazcık daha farklı. Burada sizin kullanacak olduğunuz kısım spot kısmı. Normal coinleri düz bir şekilde alıp satmak istiyorsanız spot'a tıkladığınızda böyle bir borsa ekranı gelir. Eğer ilk defa bu işe giriyorsanız biraz karışık gözükebilir. Hiç önemli değil, açıklayacağım. Burada arkadaşlar sağ üstte fiyat paritelerini görüyorsunuz. BUSD, USDT, BNB, BTC. Yani bu aslında ben coin'i BUSD kullanarak almak istiyorum veya ben coin'i USDT kullanarak almak istiyorum. Bunlar para birimleri gibi düşünün arkadaşlar.
Bunları kullanarak coinlere alım satım yapabiliyorsunuz. Genelde tercih edilen BUSD, USDT sabit para birimleri olduğu için, yani 1 BUSD eşittir 1 dolar ya da 1 USDT. Bunlar tercih ediliyor. Onun dışında BNB ve BTC ile de alım satım yapabilirsiniz. Mesela en basitinden BUSD ile göstereyim. Buraya geldiğinizde şu an ne alıyoruz? BTC alıyoruz. Şu grafik, BTC grafiğini görüyorsunuz. Burada grafikle oynayabilirsiniz. Saatlik, günlük yapabilirsiniz. Ama alım satımı göstereyim. Şu an buradaki limit kısmı, siz buraya bir emir girersiniz ve fiyat şu an ne kadar? 19.854. Ben buraya 19.800 yazıp bir BTC almak istiyorum dersem fiyat buraya geldiğinde benim alım emrim yapılmış olacak. Yani şuralara 19.800'e emir girmiş olacağım. Hatta 19.000 yapayım. Buraya emir girmiş olacağım arkadaşlar. Buraya geldiğinde fiyat alım yapmış olacağım. Aynı şekilde buradan da limit emrini girip mesela 20.000 diyeyim. 20.000'e geldiğimde de elimde BTC'm varsa otomatik olarak borsa kendi satacak bu pariteyi. Yani aslında alım satımı buradan yapıyoruz emir girerek. Bir de piyasa emri var arkadaşlar. Piyasadan da direkt fiyat girmiyorsunuz. O anki fiyat neyse ne kadar almak istiyorsanız yazıyorsunuz ve alımınızı yapıyorsunuz veya satım da aynı şekilde. Yani çok hızlı hareket etmenizi gerektirecek bir durum yoksa piyasayı çok kullanmamanızı öneririm. Çünkü burada kestiği fee ücreti limite göre daha fazla arkadaşlar. Ben genelde alım satımlarımı limit emri girerek yapıyorum. Size de bu şekilde öneririm. Özellikle başlangıç seviyesi için. Buradan istediğiniz coin'i seçiyorsunuz. Mesela AAVE paritesine gelelim. Gördüğünüz gibi buradan fiyatını girip istediğim miktarda veya buradan mesela 100 dolarlık almak istiyorum bu fiyattan dediğimde, al dediğimde bana alacaktır. Yani fiyat buraya geldiğinde veya buradan 100 adet AAVE almak istiyorum dediğimde arkadaşlar burada ne kadar fiyatı olduğunu, ne kadar ödemem gerektiğini de yazıyor. Bu fiyata geldiğinde alım işlemim gerçekleşecektir. Alım satım bu şekilde kolay aslında. Şimdi geri dönelim. Dediğim gibi iki yerden buraya ulaşıyorduk. Al sat kısmı spot'a geldiğimizde az önceki borsa ekranını açar veya piyasalar kısmına geldiğinizde de arkadaşlar burada da aslında tüm pariteleri listeli bir şekilde görebilirsiniz. Spot piyasaları seçip arkadaşlar buradan tüm listeli coinleri, pariteleri görebilirsiniz. Mesela burada BUSD deyince BUSD şeklinde BUSD paritesiyle listelenen coinler gözüküyor. USDT seçince de USDT gözüküyor arkadaşlar.
Yani mesela almak istediğim bir coin'i giriyorum buraya. Tabii coin'in ismini yazınca her zaman çıkmayabilir. Coin'in kısaltmasını da bilmeniz gerekiyor. Çünkü sembollerini bilmeniz gerekiyor. Mesela Kadena Coin KDA'yı yazdığımda USDT paritesinde varmış, listelenmiş. BTC üzerinden de alabiliyorum bunu. BNB ile alamıyorum mesela. BUSD ile de alabiliyorum. Buradan coin aratıp da al sat yapabilirsiniz. Tıkladığımda bizi yine diğer ekrana yönlendirecek. Sadece bir tık daha düzenli burada. Veya buradan istediğiniz kategoriyi seçip oradaki coinleri de inceleyebilirsiniz. Mesela Metaverse coinleri, gaming coinleri şeklinde. Ama alım satımlarımız yine bu ekrandan olacak. Daha demin gösterdiğim gibi. Bu şekilde yapıyoruz. Bunun dışında arkadaşlar cüzdana para transferi yaparken nasıl para çekebiliriz, nasıl para aktarabiliriz? Türkiye'den eğer banka hesabınızdan, herhangi bir bankadan kripto para borsasına TL göndermek istiyorsanız, çünkü bir şekilde banka hesabınızdan borsaya para sokmanız gerekiyor ilk defa girdiğinizde. Bunu yapmak istiyorsanız Türk borsalarından birinde hesabınız olması gerekiyor. Bu Paribu'da olabilir, BTC Türk'te olabilir, FTX TR'de olabilir, Binance TR'de olabilir. Ama bu videoda Binance TR'yi göstereceğim. Binance TR'den bahsedeceğim. Çünkü Binance TR'den Binance'a parite aktarmak, para aktarmak çok kolay. Direkt kendi borsası olduğu için yani bu Binance Global'ın Türk versiyonu gibi düşünün. Aralarında direkt para transferi çok kolay oluyor. Benim izlediğim yöntem banka hesabımdan öncelikle Binance TR'ye para aktarıyorum. Sonra bu aktardığım parayı direkt olarak Binance hesabıma gönderebiliyorum arkadaşlar. Buradan da istediğim pariteyi, istediğim coin'i alabiliyorum. Yani göndermeyi de bilirsiniz ama dediğim gibi Binance Global'de listelenmiş daha çok coin var. Daha çok listelenmiş parite var. Normal Binance TR'de olmayan coinleri Binance Global'de bulabilirsiniz. Ben o yüzden Binance TR'yi sadece para transferi için kullanıyorum. Tıkladığımda burada benim Binance TR hesabımla Binance hesabım entegre olduğu için ikisini de görebiliyorum. Mesela spot cüzdanımdan Binance TR hesabıma istediğim pariteyi istediğim miktarda onayla deyip benden e-mail onayı ve Google Authenticator kodu isteyecek. Bunları söyledikten sonra arkadaşlar istediğim pariteyi Binance TR'ye gönderebilirim veya dolar şeklinde gönderip bozdurabilirim, satabilirim, alabilirim arkadaşlar. Bu şekilde gönderiliyor. Ama bunun için dediğim gibi Binance TR hesabı da açmanız lazım.
Binance TR hesabını da nasıl açacağınızı göstereyim. Bunda da referans linkimizi bırakıyorum arkadaşlar aşağı. Oradan üye olduğunuz takdirde indirim kazanacaksınız. Normal kayıt kısmına geldiğinizde buradan sizden e-posta, telefon numarası, şifrenizi isteyecek. Daha sonra referans kimliğinizi isteyecek arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linkten üye olduğunuz takdirde otomatik olarak doldurulacaktır. İndirim kazanmanızı sağlayan kimlik aslında. Daha sonra kişisel bilgilerinizi giriyorsunuz ve TC kimlik nonuzu girmeniz gerekiyor. Her borsada olduğu gibi burada da KYC yapmak lazım arkadaşlar. Benim hesabım olduğu için tekrardan üyelik açamıyorum burada. TC kimlik nomu da girmem gerekiyor çünkü. Daha önce başka bir hesaba girdiğim için açamıyorum. Hesabıma girip buradan da yine kimlik doğrulamanızı yapmanız gerekiyor. Kimlik doğrulamanızı yapmadığınız takdirde para gönderip para çekemezsiniz. O işlemleri hallettikten sonra Binance Transfer kısmında gördüğünüz gibi buradan cüzdandaki herhangi bir pariteyi, parayı Binance hesabınıza direkt olarak atabiliyorsunuz. Mesela ben burada seçtiğim takdirde arkadaşlar onayla dediğimde bana bir güvenlik doğrulaması soracak. Bunları girdiğim takdirde direkt olarak param çok kısa bir sürede Binance TR hesabımdan Binance hesabıma geçecek. Çünkü entegre ettim. Sizin yapmanız gereken Binance TR'de üyelik açtıktan, KYC yaptıktan sonra Binance Transfer kısmına tıklıyorsunuz normal. Buradan güvenliğe geldik veya pariteye herhangi bir yere geldiğinizde direkt gözüküyor zaten arkadaşlar. Burada Binance Transfer kısmından bu hesapları entegre etmeniz gerekiyor. Çünkü Binance'e çektiğiniz, Binance TR'ye çektiğiniz parayı buraya kısa bir şekilde aktarabilmek için. Peki Binance TR'ye nasıl para aktarıyoruz arkadaşlar? Burada da aynı şekilde bu borsanın kullanımını çok anlatmayacağım. Çünkü aynı şekilde burada al, al sat yapabilirsiniz. Mesela piyasaya tıkladığınızda arkadaşlar karşınıza bir sürü coin çıkacak. Buradan istediğiniz pariteyle işlem yapabilirsiniz. TR borsası olduğu için direkt paranızı dolara, BUSD, USDT'ye çevirmeden TR üzerinden de pariteleri al sat yapabiliyorsunuz. Bu da böyle bir güzelliği de var. Eğer burada tutmak istiyorsanız coinlerinizi. Ama dediğim gibi burada her coin yok. Yani çok proje var ama Binance Global'deki kadar çeşit yok burada. Peki buraya nasıl para aktaracağız? Buraya banka hesabımızda nasıl para aktaracağız? Burada bir TRY kısmı var. En üstteki parite Türk lirası paritesi. Buna yatırma dediğimizde burada gördüğünüz üzere banka hesapları var. Yani hangi bankadan gönderecekseniz ona tıklıyorsunuz. Mesela Akbank diyelim. Akbank'a tıkladığınızda arkadaşlar size bir IBAN veriyor.
Bu bilgileri girip buraya para gönderdiğinizde kısa bir sürede, genelde 5-10 dakika sürüyor. 5-10 dakika içinde bu para bakiyeler kısmında cüzdanınızda gözükecektir. Burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Bu IBAN arkadaşlar tüm şeylerde aynıdır. Tüm hesaplarda genelde aynı oluyor. Yani arkadaşınızın Binance hesabıyla sizinkindeki IBAN aynı diyebiliyorum. O yüzden kim tarafından gönderildiğine bakıyorlar. Siz buraya KYC yaptınız ya kendi adınıza. Mesela Hasan Şaş adına KYC yapıldı değil mi? Banka hesabı kimin adına ona bakıyorlar. Eğer gelen para Hasan Şaş'ın banka hesabından buraya geldiyse Hasan Şaş'ın Binance TR hesabına yansır. Yani burada dikkat etmeniz gereken KYC yaptığınız kimlikle bankanın açıldığı kimliğin, yani kim adına açıldıysa bunların eşleşmesi gerekiyor. Başka birinin Binance hesabına banka üzerinden para gönderemezsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi dikkat etmeniz gereken tek nokta bu. Bu adrese gönderdiğiniz takdirde KYC yaptığınız isimle açılmış bankadan para kısa sürede hesabınıza yansıyacaktır. 7/24 gönderebilirsiniz. Mesai saatleri dışı, hafta sonu, hafta içi hiç fark etmez. Dediğim gibi 5-10 dakika içinde yansıyacaktır. Çekmek için de tam tersi çekme kısmına basıyoruz. Çekme kısmında da arkadaşlar normal KYC yaptığınız isme ait banka hesabına çekebilirsiniz. Sadece başka birinin banka hesabına çekemezsiniz. Burada IBAN'inizi giriyorsunuz. Hangi banka olduğunun bir önemi yok. İşlem ücreti de kesmiyor arkadaşlar. 7/24 istediğiniz saatlerde çekim yapabilirsiniz. Burada detaylar var, okuyabilirsiniz. Buradan miktarınızı giriyorsunuz. Minimum çekme tutarı 4 liraymış. Dediğim gibi kesinti yapmıyor. IBAN'inizi yazıp çekmek istediğiniz Türk lirası miktarını girdiğinizde, onayla dediğinizde arkadaşlar çok kısa bir sürede, genelde 5-10 dakika içinde, hatta daha kısa sürer, hesabınıza yatırılacaktır, yansıyacaktır para. Türk lirası üzerinden bu şekilde çekme yatırma işlemleri. Onun dışında eğer kripto olarak yatırmak istiyorsanız bu kısımda arkadaşlar cüzdan numaraları giriyor. Bunu başka bir videomuzda anlatalım. Bunlardan bahsetmiş olalım. Çünkü o kısım detaylı anlatılması gerekiyor ve dikkatli olunması gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar, Türk lirası yatırdıktan sonra Buradan istediğiniz pariteye çevirip bu Türk lirasını USDT, BUSD, Shiba istediğiniz pariteye çevirip Binance Global'e atabiliyorsunuz. Nasıl atıyorduk? Binance Transfer'e geliyoruz. Paritemizi seçiyoruz. Ben mesela ne aldım? Ethereum aldım değil mi? Buradan göndermek istediğim Ethereum miktarını seçiyorum. İstediğiniz kadar giriyorsunuz. Sonra onayla deyip gönderebiliyorsunuz. Binance TR hesabınızdan Binance hesabınıza kesinti de yapmaz. Tam tersini de yapabilirsiniz. Binance'dan Binance TR'ye de gönderebilirsiniz. Türk lirası yatırdıktan sonra piyasa kısmına gelip buradan istediğiniz pariteyi alıp gönderebilirsiniz. Yani bildikten sonra, birkaç kere yaptıktan sonra bu işlemi gayet kolay aslında. Temel olarak bilinmesi gerekenler bu şekilde şimdilik. Dediğim gibi bu bir eğitim serisi olacak. Binance kullanımı ile ilgili birkaç video daha çekeriz. Çünkü çok detaylı, çok işlevi var. Yapılacak çok şey var içinde. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.